Gençler, herkese merhabalar. Bugün Goldwing Cenneti Mototal Sina'nın yanına geldim. Sina abinin yanına geldim bugün. Burada bugün farklı bir motosiklet var. Birçoğunuz biliyordur zaten. Ben bununla ilgili birkaç story fotoğraf falan paylaşmıştım zamanında. Şimdi hazır burada yakalamışken dedim bir tane vlog çekeyim burada. Zaten sinematik videodan gördüğünüz üzere Goldwing'in üç tekerlekli bir motosikleti var burada. Yani nasıl bir şey olduysa detaylıca bir göstermek istiyorum ben şu anda. Goldwing Trike benim hoşuma gidiyor ama böyle bir de düşündürüyor. Ya bu tamamıyla bir zevk meselesi. Hani Goldwing Trike'a birçoğu şey diyor işte ya araba gibi motor bununla trafiğe mi çıkılır falan filan. Ya bunun olayı o değil aslında. Bunun olayı biraz hani böyle şey e, nasıl diyeyim ben size, fuarlık böyle e, fuarlık müzayedelik böyle araçlar olur ya. Bu Goldwing Trike da aynı o şekilde. Hani bu motosiklet alırsın, evinin bir köşesine, garajının bir köşesine koyarsın. Orada senin müzelik böyle o şekilde lansman yapabileceğin bir motosiklet olur. Yani alıp böyle gündelik kullanabileceğin motosiklet değil. Ha biniliyor mu? Var. Binen de var. Gündelik işler içinde binen var. Gezen var, dolaşan var, uzun yola giden var. Şimdi isterseniz motosiklet etrafında böyle bir dolaşmaya başlayalım ufaktan. Zaten bildiğiniz üzere bu Goldwing Trike, Trike yapan özelliği arka tarafında iki tane tekerleğin olması. Ya bu motosiklet nasıl bu hale geliyor derseniz, yurt dışından bu aksesuarların hepsi kit olarak geliyor. Yani bu Goldwing'in kiti var. Hiçbir şey kesme, biçme, parçalama değil. Orijinal bir kit. Bu kit yurt dışından sipariş ediyorlar. O kit geldiği zaman Goldwing dağıtılıyor. Şimdi içeride onun dağılmış versiyonu da var. Onu da göstereceğim birazdan ben size. Mototal Sina tarafından özenle burada toparlanıyor. Bu şu anda hazır hali. Yani müşteri şu anda buna binip gidebilecek bir motosiklet. Yani şimdi şey de diyebilirsiniz ya neden böyle bir üç tekerlekli motosiklet kullanmak isteyebilirler diyebilirsiniz ama ben videonun zaten en başında söylediğim gibi hani bu biraz işin şov kısmı, gösteriş kısmı. Ayrıca hemen yanında da bu motosikletin normal iki tekerlekli olan versiyonu var. Yani normal bir motosiklet diyebileceğimiz bir Goldwing mevcut. Onu da bilerek böyle yanına koydum ki hani arada aradaki farkı iyice anlayın diye. Ya zaten anlaşılmayacak gibi değil de fark. Yine de ben göstermek istedim. Hatta bunun arka tarafını da göstereyim ben size. Bu da D C T. Ha, bu arada bu iki motosiklet de otomatik otomatik vites. Bunun arkası bu şekilde. Yani şöyle göstereyim ben. Gördüğünüz gibi normal motosiklet. D C T'den kastım otomatik vites. Yani bunda debriyaj yok. Hani diyeceksiniz ki abi bu, bu motor da iyice araba gibi olmuş. Yani otomatik vites bilmem bir şey falan filan diyeceksiniz ama yapacak bir şey yok. Yani zevk meselesi. Bizim kullandığımız Goldwing de D C T. Yani D C T bir kere alıştığın zaman normal vitesli Goldwing kullanmak biraz böyle zulüm gibi geliyor. D C T kullanmak inanın çok daha zevkli.
Benim zaten videolarımı izleyenler bilir. Motosiklete bindiğiniz zaman frene basıp D'ye basıyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Durduğunuz zaman N'ye basıyorsunuz. Boşalmış oluyorsunuz yani. Burada motosikletimizin bir el freni var. Şimdi diyeceksiniz ki abi bu motosiklet, bilmeyenler için söylüyorum. Nasıl geri geri gidiyor yani, bu herhangi bir yere soktuğumuz zaman nasıl geri geri gidecek, geri vitesi var falan filan diye soranlarınız olacak. Bu motosiklette yani zaten bu Goldwing'in bu modelinde de geri vites mevcut. Bu motorda yine aynı şekilde bir geri vites var ama herhalde sanırsam güçlendirilmiş bir geri vites konuluyordu buna. Yanlış hatırlamıyorsam, tam emin değilim. Buradaki düğmeye basıyorsunuz. Bastığınız zaman ardından şu eksiye basılı tuttuğunuz zaman geri geri gidiyor. Buradaki artıya bastığın zaman da ileri bir şekilde yavaş yavaş gidiyor. Yani hem ileri hem geri var. Kısa mesafeler, kısa manevralar yapabilmek için. Ya aslında Goldwing Trike'ın anlatılacak pek özelliği yok. Ben size sadece göstermek istedim bu görüntüyü. Yani hani ola ki Goldwing'ini bu şey bu hale getirmek isteyenler varsa eğer Mototal Sina ile iletişime geçip kendi Goldwing'ini bu şekilde getirebilirler. Eski kasa veya yeni kasa fark etmiyor. Eski kasanın bagger'ını, yeni kasanın bagger'ını yine aynı şekilde yapabiliyorlar. Yani arkasında şuradaki çanta olmayan modellerini de yine trike modeline çevirebiliyorlar. Ayrıca bunun önden iki tekerlisi olan versiyonunu da yapıyorlar. Yani arkada tek teker, arkada iki teker olan versiyonunu hatta fuara yetiştirirler onu. Fuarda vardı o motosiklet. Fuara gelenleriniz görmüştür. Yani trike beni heyecanlandıran motosiklet. Çünkü Trike'ı böyle günün her yerinde, günün her zamanı, her anında görebileceğiniz motosiklet değil. Çok özel bir motosiklet. Yani bundan yollarda görüyorsan eğer şanslısındır yani, öyle diyeyim ben size. Ben, ben o gözle bakıyorum yani. Bu da farklı bir video oldu zaten. Şimdi buraya ben size şey görüntülerini koyacağım. Bu motosikleti şu anda yapım aşamasında olan bir model de var. Yine aynı şekilde yeni kasa Goldwing'i Trike modeline çevirecekler. Onun da böyle komple dağılmış bir hali var. Şimdi onu da size içeri girip birazdan göstereceğim. Hatta şu anda ben konuşurken bu görüntü üste gelir. Orada da görüyor olabilirsiniz. Yani Goldwing Trike hakkında diyeceklerim bu kadar. Zaten çok da bir şey demeye gerek yok. Goldwing'i bilen biliyor. Goldwing Trike'ın nasıl bir model olduğunu zaten bilen biliyor. Zaten bunu da bilmeyen pek yaptırtmıyor, kullanmıyor, satın almak istemiyor. Geç, değişik bir motosiklet. Yani üç teker bizi bozar mı? Bilmiyorum. Yani olsa kullanırım. Niye kullanmayayım? Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.